Emekliler ve memurlar dikkat, Temmuz zammı için yeni ipucu. Takvim Gazetesi'ndeki haberin başlığı. Memurların, emeklilerin Temmuz zammı için geri sayım başlarken orana ilişkin yeni bir ipucu geldi. Finansal Kurumlar Birliği'nin anketindeki Haziran ayı enflasyon tahminine göre zam oranı SSK ve Bağkur emeklilerinde %17,6'yı, memurlar ve memur emeklilerinde %16,5'i bulabilecek diyor haber. En az 50.940 lira maaş başlığı da var. Peki anketten ne çıktı ona da bakalım. Haber anlatıyor. Milyonların merakla beklediği zam oranlarının belli olması için geriye sadece Haziran enflasyonu kalırken artışa ilişkin yeni ipucu geldi. Finansal Kurumlar Birliği'nin İstanbul Üniversitesi İşbirliği'nde geliştirdiği Ekonomik Görünüm Endeksinin Haziran ayı bülteninde yayımlandı diyor haber. Temmuz'da ceplere girecek başlığı var haberde. Emekliler kesin zam oranını 3 Temmuz tarihinde öğrenecekler.